2016 yılında bir anda oğlumun söylemesiyle başladım. Dar bu Darboğaz'dan geçiyorduk, çıkmazdaydık hani ne iş yapabilirim diye onu düşündüğüm bir anda Allah'ın bu kapıyı açtı, mumbarcılık yapmayla bu işe devam ettim. Mumbarcı hatlı oldum gitti. Sabah 7'de başlıyoruz. Akşam üst 6. 6.5 gibi bitmiş oluyor. Öyle zevkle yapıyoruz ki ekibim de benim gibi güçlü. Hiç yorulma yok. O kadar ki azimli ve çalışkan kadınlarız. Hatice ablayla 3-4 yıldır birlikteyiz. Mumbar yapmak önce ben zor zannediyordum ama zamanla daha keyifli bir hal aldı. Ee, bize çok eğlenceli geliyor, yaparken çok eğleniyoruz. Artık bize çok kolay geliyor. Hatice abla bizim için iyi bir rol model. Bize örnek oldu, teşvik etti. Biz de ev hanımıydık çünkü. Birlikte eğleniyoruz, birlikte kazanıyoruz. Şimdi Gaziantep deyince yemek kültürümüzü herkes bilir. Hepimiz bir aradayız yani. Hattıçbacı bir marka, Antep bir marka, Gastro Antep bir marka. Mumbar da bir marka tamam her yörede yapılıyor ama bizim Gaziantep'te tehcirli olan bir yemek. çok iyi bir mutfağımız var. Yani dünyada eşi benzeri olmayan bir mutfak var. Ki Gaziantep zaten bunun bir örneği. Yani Gaziantep tek başına 500 çeşit üzümün üstünde bir yemeği olan şehir. Tek başına lokomotif bir şehir Gaziantep. Coğrafi işaret tabii ki o şehre bir etiket kazandırıyor. Yani yemeklerine etiket kazandırıyor. Gaziantep de bu yönden zengin bir şehir olduğu için coğrafi işaretli ürün sayısı çok fazla. coğrafi işaret ve markalaşı bağlamında ilk yönetim birimini oluşturan belediye Gaziantep Büyükşehir'dir. Coğrafi işaretler ve markalaşma şube müdürümüz var. Tarımsal Hizmetler Daire Başkanımızın altında. Biz köy köy ekiplerimiz getirsin, Sizin buranın nesi meşhur diye. Biz onları bulup çıkarıyoruz. Biz Avrupa'da marka olmak istiyoruz.